Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Bugün 17 Temmuz 2022 Zincirlikuyu Mezarlığı'ndayız ve bugün sevgili arkadaşlar Huysuz Virjin'in ölüm yıl dönümü. Biz de ölüm yıl dönümünde kendisine buraya bir Fatiha okumaya geldik ve eğer olursa da buraya gelen sevenleriyle röportajlar yapacağız. Fakat şu anda saat 2 suları, fakat 3 oldu ama kimse gelen giden olmadı. Gerçekten böyle hakikaten kıymetli sanatçılarımızın ölüm yıl dönümlerinde yalnız bırakılmamaları gerekiyor en azından. İşte mal varlığını en azından bağışladığı vakfın burada bir çelengi olabilir. Veyahut da işte sanatçı arkadaşlarından olabilir. Ama maalesef ölüm yıl dönümünde hiç kimseyi göremedik sevgili arkadaşlar. Ben de şimdi hemen mezarını görüntüleyeceğim. Daha önce de burada biliyorsunuz geçen yıl tam bu zamanda Huysuz Virjin'in çok yakın arkadaşı Garbis Baltaoğlu abimizle röportaj yapmıştık. Hakkın rahmetine kavuştu geçtiğimiz Aralık ayında. Ondan önce yine Huysuz Virjin'in mezarı başında yakın arkadaşı sevgili arkadaşlar Profesör Doktor Orhan Kural'la bir röportaj yapmıştık. O da ondan önceki yıl Hakk'ın rahmetine kavuştu ve biz de işte bugün eğer gelen olursa sevenleriyle röportajlar yapacağız. Bu arada sevgili arkadaşlar hemen şu eleştiriye de yanıt vermek istiyorum. İşte abi niçin böyle mezarlarda ünlülerin videolarını çekiyorsun, işte defin törenlerini, cenaze törenlerini ve mezarlarına gidip orada çekimler yapıyorsun, oraya gelen insana röportaj yapıyorsun diye bazı izleyicilerim soruyor. Hemen onun da yanıtını da vereyim sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar 4 yıl boyunca çekimler yapıyorum ve 4 yıl boyunca 711 tane video çektim. Emin olun bunlardan yarısı, yani 350 tanesi sokak röportajlarıdır. Yani Taksim, Kadıköy, Beşiktaş, Eminönü gibi merkezi yerlerde vatandaşlarımıza yaptığımız günün ve o haftanın gelişen aktüel olaylarına ilişkin röportajlar yaptım. Bunları izleyen sevgili arkadaşım izlemiyorsunuz. 500 kişi, 600 kişi, en fazla 1000 kişi, 2000 kişi izliyor ama mezar videoları olunca videolar tabiri caizse patlıyor. Özellikle sanatçılarımızın defin törenleri yüz binlerce, 200 bin, 400 bin izleniyor. Huysuz Virjin'in defin törenini çekmiştim, 4000 izlendi. İşte geçtiğimiz gün rahmet olsun Cüneyt Arkın defin törenini çektim, 150 bin. Buna benzer işte Rasim Öztekin'in defin töreni 170 bin falan. Yani halkımız bunları izliyor. Sizler bunları izlediğiniz için çekiyoruz. Bir de arkadaşlar şu çok önemli. Hepimiz bu dünyadan gelip geçeceğiz sevgili arkadaşlar. İster çok ünlü olalım, isterse sevgili arkadaşlar çok paramız olsun. İşte gideceğimiz yer burası. İnsanları bir bakıma da uyandırmak amacıyla başta kendim olmak üzere bu videoları çekiyorum. Yani sevgili arkadaşlar dünya gelip geçici. Dünyanın evet keyfini sürelim. Dünyada güzel işler yapalım, güzel işler bırakalım, güzel isimle anlalım.
Ve işte böyle diğer insanlar gibi biz de gün gelip ebediyete hepimiz çekip gideceğiz. Ne kadar zengin olursak, ne kadar ünlü olursak olalım, işte insanları Peygamber Efendimiz'in de söylediği gibi insan uykudadır, ölünce uyanır. İşte bizim de vazifemiz insanları ölmeden önce uyandırmak. Hemen Huysuz Virjin'in mezarındaki çekimlerle sizleri baş başa bırakıyorum. Ve kendisine de bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Huysuz Virjin'i bir seven abimiz mezarını suluyor şu anda sevgili arkadaşlar.
Evet.
Bakın görüyorsunuz.
Bugün seneyi devriyesi, hem ruhu şad olsun hem de ziyaretimiz kabul olsun inşallah.
Amin. Amin. Amin inşallah abi.
Allah yaptığı hayırları, Türkiye'yi yıllarca mizahla güldürdü, günün olaylarını anlattı ve arkasından tüm mal varlığını Mehmetçik Vakfı'na ve Türkan Şoray Vakfı'na bıraktı. Sağ olsun bu mezarı da hem onlar hem de İmamoğlu sayesinde bu sene yapıldı. Hem Timur Selçuk'un hem bu mezarın ikisinin yapılmasından büyük mutluluk ve gurur duyuyorum.
Evet. Evet.
Ruhu şad olsun.
Çok yapanlardan Allah yaptıranlardan razı olsun.
Amin. Sizden de Allah razı olsun bunu millete duyurmanız güzel bir şey.
Tabii ne demek.
Bugün Halk TV görkemli hatıralar Huysuz Virjin'in ölüm seneyi devriyesi olarak bir anekdot yayınladı ve çok gururlandım. Ben de arkasından ben her pazar kendi ailemin mezarlarını burada ziyaret ederim. Sabancıları, Erdal İnönü'yü, Koç grubunu, efendim birinci bölümde paşaları.
Ne güzel, ne güzel. İsminizi alabilir miyiz abi?
Benim adım Demirkan Barlas.
Demirkan Barlas.
Barlas.
Ne iş yapıyorduk abi Demirkan abi?
33 yıl Kale grubunda İbrahim Bodur'la çalıştım. Pazarlama, tanıtım ve reklam. Daha sonra Filli Boya'da kuruluşundan 27 yıl yakın tarihe kadar genel müdür yardımcılığını yaptım. Halen daha haftada bir günde oraya uğruyorum.
Ne güzel, ne güzel, harika. Bugün de Huysuz Virjin'in ölüm yıl dönümü olduğu için geldiniz, böyle ziyaretine geldiniz.
Onun için ziyaretine geldim. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin dualarınızı. Ne güzel mezarında suladınız.
Sağ ol. Ben de sana teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Böyle bir katkı sağladığın için.
Rica ederim.
Programında başarılar diliyorum.
Sağ olun abi, Allah razı olsun. Biz de Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak Seyfi Dursunoğlu'na, Huysuz Virjin'e bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz.
Hoşça
Ailesine ve sevenlerine sabırlar diyoruz.
Müthiş, müthiş bir insan.
Çok teşekkürler. Sağ olun, var olun.
İyi günler. Hoşça kal ya.
Sağ olun, iyi günler.
Adam doktordu ama inanılmaz bir mizah ustasıydı.
Evet.
Her şeyi anında, zamanında, sahnede acıtmadan herkese anlatırdı ya.
Çok hazır cevaptı değil mi abi?
Ruhu şad olsun.
Evet, evet. Amin. Ruhu şad olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Arkadaşlar işte biz de Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak böyle ölüm yıl dönümlerinde sanatçılarımızı yalnız bırakmamaya gayret ediyoruz. Buraya gelen sevenleriyle böyle röportajlar yapıyoruz. Arkadaşlar işte Seyfi Dursunoğlu'nun ruhu bir kez daha şad olsun. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi ölüm yıl dönümünde Huysuz Virjin'in mezarının başındayız.
Görüyorsunuz sevgili arkadaşlar böyle Huysuz Virjin. Hemen şöyle çekiyoruz. Bakın böyle Huysuz Virjin'in ölüm yıldönümünde bakın Seyfi Dursunoğlu böyle ölüm yıldönümünde Seyfi Dursunoğlu'nun Huysuz Virjin mezarına geldik. Mezarı çiçekleri sulanmış bugün. O güzel bir şey arkadaşlar. Bakın böyle sanırım mezarcı arkadaşlar veya ailesinden birisi geldi veyahut da bir seveni geldi. Mezarındaki çiçekleri sulamış. Allah onlardan razı olsun. O güzel bir şey sevgili arkadaşlar. İşte biz de böyle Huysuz Virjin'in ölüm yıl dönümünde sevgili arkadaşlar böyle çekim yaptık. Görüyorsunuz. Ve burada yatan herkese bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz sevgili arkadaşlar. İşte Huysuz Virjin'in mezarı hemen yolun kenarında sevgili arkadaşlar. Yolun üzerinde bir kez daha kendisine Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz.